Kırşehir Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mehmet Tekin Kurban Bayramı mesajında, Rabbimizin rızasına yaklaşmamıza ve müminlerle kardeşlik bağlarımızın pekişmesine vesile olan bir Kurban Bayramı'na daha bizleri kavuşturan Rabbimize hamd ediyorum. Kurban, Rabbimize, birbirimize, hakka, hakikate, iyiye, doğruya, güzele, yakın olmak demektir. Hazreti İbrahim'in adanmışlığı ve Hazreti İsmail'in teslimiyetinin simgesi, Rabbimizin müjdesi olan Kurban Bayramı'nın rahmet ve bereketinin sıkıntılarımızdan kurtuluşumuza vesile olmasını diliyorum. Bayramlar milletçe karşılıklı sevgi, saygı ve kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendiren, manevi hasletlerimizi geliştiren, toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın en üst seviyede yaşandığı müstesna günlerdir. Bayramlar bütün insanlığın sevinci olursa anlam kazanır. Bayramlar renk, dil ve coğrafya ayrımı gözetmeksizin, ihtiyaç sahiplerinin hanesine muhabbet ve sevinç taşıyarak, adını bile duymadığımız nice coğrafyalara, hiç görmediğimiz insanlara iyilik eli uzatarak kardeş olmanın, bir olmanın, ümmet olmanın şuuruna ermektir dedi.